Değerli izleyiciler, öğle saatlerinde kısa süreli uykunun faydaları defalarca anlatıldı. Keyfi ise bambaşka tabii ki. O faydalara bir yenisi daha eklendi. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre günde sadece yarım saatlik şekerleme zayıflatıyor.
Öğlen ufak da olsa bir şekerleme yapabiliyor musunuz? Uyuyor musunuz hiç?
Hayır, maalesef yapamıyorum. Fırsat bulamıyorum.
Öğlen sonra bir uykum vardır benim. Bir saat.
Son dönemde yapılan çalışmalarda öğle arasında bir saatlik uykunun hem hafızayı güçlendirdiği hem de kilo vermede ciddi şekilde katkı sağladığını biliyoruz.
Peki öğlen uykusunun kilo verdirdiğini söylesek?
İnanırım.
Birçoğumuz belki fırsat bulamıyoruz ama faydaları saymakla bitmiyor. Hem sağlıklı olmak hem de daha fit görünmenin yolu öğle saatlerinde yapılan kısa şekerlemelerden geçiyor.
Çalıştığım için öğlen molasında yemekhaneden indiğim zaman hemen bir yarım saat uykum var. Ondan sonra iş başına geçiyorum.
Hareket ve egzersiz olmayacaksa o zamanın en azından bir uykuyla beraber, bir şekerlemeyle beraber geçirmesi oturmaktan çok çok daha değerli.
Öğle uykusu daha zinde yapıyor. Hatta şekerleme yapanlar yattığı yerden kilo veriyor. Hem de sağlıklı bir şekilde.
Öyle bir şeye inanmıyorum. Yardırıyor muymuş peki?
Şunu çok iyi biliyoruz ki uykuyla beraber bazı hormonlar salgılanıyorlar. Bu hormonlar salgılanmasıyla beraber karaciğerde bulunan birikmiş olan o enerji ve kalori yağa dönüşmeden vücuda verilerek atılması sağlanıyor.
Tamam doğrudur da bende zaten kilo yok.
Dinçsin, kendini iyi hissediyorsun, daha iyi iş yapıyorsun, vücut sağlıklı gibi hissediyorum.
En fazla 2-3 saat uyuyorum. Yani iyi geliyor, dinç oluyor insan.
İngiltere'de 15 bin kişi üzerinde yapıldığı son araştırma. Sonuçlar öğle uykusunun egzersiz kadar önemli olduğunu ortaya koydu.
Genellikle her gün şöyle bir yarım saat olabiliyor. Bazen bir saat olabiliyor. O da çok iyi geliyor bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.